Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, ben Mali Müşavir Ozgur Cubukcu. Ee, Ankara'da yaşıyorum ben. Ee, kamu ve özel sektörde değişik görevlerde bulunduktan sonra e, bu pandemi döneminde e, malum herkes gibi ben de e, bir Borsa İstanbul, işte kripto, forex bunun gibi konularla ilgilenmeye başladım. Ee, daha sonra e, videolar çekmeye karar verdim ama çok fazla fırsat olmadı. E, bugüne kısmetmiş. Ee, bu bir iki haftadır da işte webcam olsun, ses ve görüntü sistemleri olsun, e, bunlarda sağlıklı netice elde etmek amacıyla e, bazı araştırmalarım oldu. E, laptopun kendi kamera ve ses sistemleri çok iyi olmadığı için dışarıdan webcam e, vesaire aygıtlar aldım ama yine tekrar kamerada laptopun kamerasını, e, mikrofonda da dışarıdan aldığım mikrofonu kullanmaya karar verdim. Çünkü çok fazla etkin olmadı E, cihazın etrafına yerleştirme açısından. Umarım görüntü kalitesinde çok büyük problemler yoktur. E, ses kalitesinde e, nitekim çözdüm problemleri ama e, sizlerle e, bu borsa stratejileri, e, yatırım analizleri üzerinden e, ilerlemeye devam edeceğiz. E, birkaç video e, çekmeyi düşünüyorum. Tek videoya tabii her şeyi sığdırmak mümkün değil. E, isterseniz vakit kaybetmeden e, hazırlamış olduğum bir slide var. Bunun üzerinden gidelim. Tabii ben kendime şöyle bir aşağı almak istiyorum. Ekranı kapatmamak için. Ee, onu da şu şekilde yapabiliriz. Şuradan şöyle mümkün olduğu kadar sağ tarafa almak istiyorum çünkü e, slaytı ve ekranı kapatmak istemiyorum. Evet, bunu kapattık. Şuradan devam edebiliriz. Ee, arkadaşlar, e, ister Borsa İstanbul, ister e, Forex, isterse kripto ile uğraşın. E, yatırımda, herhangi bir yatırımda üç tane temel aşama vardır. Bunlardan bir tanesi e, kağıt veya ürün seçimi. E, ikincisi işlem yapmak dedik. Üçüncüsü risk yönetimi. Ee, tabii ki kağıdı istediğiniz gibi istediğiniz e, yöntemle seçebilirsiniz. Teknik analiz, temel analiz, bunları zaten bütün videolarda anlatılıyor. İndikatörler olsun. Ee, isterse bunun karması olabilir. Ee, burada işte uzaya bakın demişiz, yıldızlara, burçlara bakın. Neyle seçerseniz seçin arkadaşlar. Şu ikinci aşamayı bilmiyorsanız e, birinci aşamada yaptığınız seçimin hiçbir e, anlam ifade etmeyeceğini söyleyebilirim ben size. E, çünkü e, kötü kağıttan iyi kazanmak, iyi kağıttan zarar etmek diye tabirler vardır. Bunları duymuşsunuzdur mutlaka.
Şöyle bir örnek vereyim size. Haftalık işte yüzde yirmi yirmi beş yapan bir kağıt var. Bir de haftalık yüzde yedi sekiz yapan bir kağıt var. Siz yirmi yirmi beş yapan kağıtta kötü oynarsanız yüzde beş ile altı ile çıkabilirsiniz. Hatta zarar edebilirsiniz. Çünkü bir gün yukarıda bir gün aşağıda kağıt. Ama diğer kağıttan yüzde yedi ile sekiz ile çıkabilirsiniz. Ee, dolayısıyla ikinci aşamayı çok iyi bilmemiz lazım. İkinci aşama ne demişiz? Ee, herhangi bir işlemi açarken, pozisyon açarken stop loss noktamız çok önemli. Öncelikle stop loss'u belirleyeceğiz. Arkadaşlar günlük hayatımızda e, yemek yemek için sofraya oturduğumuz zaman ne zaman kalkacağımızı biliyoruz değil mi? Arkadaşlarımızla kafeye gittik, sinemaya gittik, aşağı yukarı kaç saat vakit geçireceğimizi ve ne zaman vedalaşacağımızı biliyoruz. Ne bileyim ben, e, otobüse dolmuşa biniyoruz, ne zaman ineceğimizi, hangi durakta <laughs> ineceğimizi biliyoruz. Yani hayatta da biz zaten programlı insanlarız. İnsan olarak programlı bir varlığız. Dolayısıyla yatırım yaparken de sofradan ne zaman kalkacağımızı bilmemiz gerekir. Bilmezsek mahvoluruz tırnak içerisinde. Ee, buna stop loss yani zarar durdur noktası diyoruz. Ee, zaten açıklayacağız detaylarıyla hepsini. Arkadaşlar işlem yaparken psikolojinize hakim olmanız lazım. Kendinize hakim olmanız lazım. E, yatırımlarınızı ve psikolojinizi iyi yönetmeniz lazım. E, heyecan yapmamanız lazım. E, yani heyecan yaparsanız e, erken çıkarsınız, geç kalırsınız. Kendimizi robotlaştırmamız lazım lafını duymuşsunuzdur. Ee, tabii ki bunu profesyonel insanların yapması lazım. Trader, broker, dealer gibi ama biz profesyonel olarak yapmıyoruz bu işi. Mesleklerimiz, esas mesleklerimiz bu değil ama ne kadar kendinizi robotlaştırırsanız yüzde yüz olmasa dahi o kadar rahat edersiniz. Ee, bakın otomatik emirler var. Ee, burada kar al zarar durdur var. Hareketli zarar durdur var. Ee, zincir emirler var. Bunları zaten yat-, e, aracı kurum ekranı üzerinden göstereceğiz. Ee, yoksa çok teorik kalır videolarımız, eğitimlerimiz. Ee, şunu ilave edeyim arkadaşlar. Ee, ikinci aşamadaki bu yatırım psikolojinizi yönetme, e, olayını yapamasanız dahi bunları, şu otomatik emirleri biliyorsanız size, e, yardımcı olacaktır. Ee, tabii ki bunların hepsini beraber yaparsanız müthiş olur. Üçüncü, e, noktası da risk yönetimidir. E, çok sayıda videolarda anlatılır bu risk yönetimi. Ama dönüp dolaşıp olay size kalır arkadaşlar. Ee, işte bazı oranlar verilir, e, bazı yüzdeler verilir. İşte yüzde bir risk sistemi, yüzde iki risk sistemi, yüzde üç gibi. Maksimumu da üçtür onun zaten. Portföyünüzün en fazla işte yüzde bir ile yüzde üç arasında risk alınır. E, fakat bu, e, tamamen size bağlı. Öyle bir kağıt vardır ki, e, artık, e, yani eminsinizdir. Mesela bir zayıf bir güçlü kağıt vardır. E, güçlüye ağırlık verirsiniz. Yani e, sübjektif şeyler bende en azından, e, devreye girmişti. Pozisyonum açıkken.
Ee, arkadaşlar ben pozisyonumu kapattım bu eğitimlere başlamadan önce. Ee, dolayısıyla rahat rahat çekebiliyorum bu videoları. Ha, zaten kapatacaktım. Video çekmek için kapatmadım ama şunu ilave edeyim ben. Her kim size diyorsa ki ben devamlı kazanıyorum, devamlı yükseliyorum. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Buna inanmıyorsunuz. Ee, bu işlerin içerisinde kazanç kadar kayıplar da var. Ee, bunlar e, birer e, birbirini tamamlayan şeyler ama uzun vadede tabii ki kazanç hedefimiz var burada. Yüzdelerle konuşuyoruz. Hiçbir zaman kağıdın fiyatlarıyla konuşmuyoruz. Ee, yüzdeler her zaman objektiftir. Bir anlam ifade etmesi açısından. Ee, tabii ki soru cevap şeklinde gideceğiz. Ee, ben bir dahaki videoda e, borsa stratejilerine başlayacağım. üç temel stratejim vardı benim. Bunları size anlatacağım ama ayrıntılarına girmiyorum. Ee, sizin bazı şeyleri çözmenizi isteyeceğim. Ee, bazı noktaları çözerseniz çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Ee, şimdilik beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Ee, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.